Evet, savaşçı ruhlarıyla işte bu büyük kurdukları imparatorlukta, hatta en geniş sınırlara vardıklarında bir harita hazırlamıştık. O haritayı da ekrana getirelim.
Kubilay dönemi.
Kubilay dönemi.
Kubilay dönemi.
Bu nasıl?
Kubilay Hanlığı. Şimdi bilinen dünyanın üçte ikisi şey biliyoruz, Kubilay dönemi olduğunu biliyoruz.
İnanılır gibi değil. Genişliğe bak.
Çünkü Kubilay'ın özellikle güneye seferleri, işte e, Mançurya coğrafyasına seferleri, kuzeyde e, bin iki yüz yetmişli seksenli yıllarda e, Japonya'ya olan seferleri ki o Hazar'ın üst tarafı, şurada sadece bir Gürcistan var biliyorsunuz. Normalde Gürcistan'da bu dönemlerde iki e, kar, yani kuzen var, dayı hala çocukları, e, Narin Davit'le Ulu Davit. Orada bir onlar kalıyorlar ama o, o Doğu e, Gürcistan, o sınır da Macaristan coğrafyası, Budapeşte taraflarına kadar olan bölge de zaten Altın Orda coğrafyası. Alt tarafa da gelince az da şu Fırat bir doğal sınır. Memlükler Ancalyuk'tan sonra e, İlhanları doğuya atınca orası bir doğal sınır haline geliyor. Fakat bu imparatorluk mevzusunda e, ne diyelim bin iki yüz doksan dört yılında Kubilay ölüyor. Ondan sonraki süreçte İran Moğolları dediğimiz İlhanlılar bir nevi merkezi Kubilay'dan bağımsız hareket etmeye başlıyorlar. Artık yavaş yavaş parçalanmaya başlıyor. Yani İran coğrafyası İlhanlılar, e, Hazar'ın üst coğrafyası, Deşti Kıpçak coğrafyası Altınorda, Maveraünnehir, işte Harazm, Buhara, Merv tarafları Çağatay Hanlığı, e, daha da doğu tarafları Kubilay Hanlığı olarak geçmekte
Hı hı. Ama bu haritaya bakınca hakikaten nasıl muazzam bir imparatorluk inşa edildiği, yani Cengiz Han sonrasında bu kadar geniş bir coğrafyaya yayılmış olsalar da ama yani Cengiz Han'ın eseridir diyebiliriz rahatlıkla ve bu da gösteriyor ki hani senden sonra etiketini kullandık ya, senden sonra hakikaten Cengiz Han dünya tarihi değişti.
diyebiliriz. Diyebiliriz tabii.
Önemli bir kırılma noktasıydı.
Değişmiş.